Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Abant İzzet Baysal Üniversitesi'ni gezeceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Bu videoda Bolu'nun doğal güzellikleriyle çevrili köklü bir geçmişe sahip olan üniversite kampüsünü birlikte keşfedeceğiz. 3 Temmuz 1992 tarihinde kurulmuş olan üniversite, Gölköy'de yer alan ana kampüsüyle öğrencilere eşsiz bir eğitim ortamı sunuyor. Videonun başında çeşitli aktivitelere ev sahipliği yapan kongre merkezini gördük. Daha sonra öğrencilerin sosyal hayatlarının merkezi olan aktivite merkezini gördük. Burada marketler, kafeler ve restoranlar bulunmakta. Öğrenciler günlerinin bir kısmını burada geçiriyor. Ayrıca öğrenci toplulukları zaman zaman burada stand açarak yeni üyeler kazanıyor. Videonun başında gördüğünüz Yabancı Diller Fakültesi'nin hemen karşısında yer alan Eğitim Fakültesi'nin bahçesindeyiz. Tüm fakültelerin bahçesinde geniş yeşil alanlar bulunuyor. Öğrenciler yaz aylarında piknik yapıyor, oyunlar oynuyor. Bu alanlar çeşitli etkinliklere katılmak için ideal bir ortam sunuyor. Eğitim Fakültesinden hemen sonra kendi fakülteme, yani İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesine doğru yürüyoruz. Bolu normalde soğuk bir şehir. Buna rağmen yine de baharın gelmesiyle birlikte kampüs yeşillendi. Her yerde rengarenk çiçekler açtı. Bakın gökyüzü bile ne kadar güzel görünüyor. Siz etrafı izlerken ben de size kısaca bir bilgi vereyim. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi üniversitenin en eski fakültesidir. Buranın inşaatına 20 Mayıs 1987'de başlanmış ve üniversitenin kurulmasında önemli bir adım olmuştur. Videoda gördüğünüz beyaz bina Güzel Sanatlar Fakültesi, hemen yanında Bilgi İşlem Daire Başkanlığı yer alıyor. Üniversitemiz hayvan dostu bir kampüs olarak biliniyor. Kampüs içerisinde birçok sevimli köpek görebilirsiniz. Videoda göreceğiniz üzere Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı'nın hemen önünde Atatürk heykeli, hemen arkasında Spor Bilimleri Fakültesi yer alıyor. Şu an gördüğünüz bina Fen Edebiyat Fakültesi. Eğer isterseniz bu ya da diğer fakülteleri daha ayrıntılı gezdiğim videolar hazırlayabilirim. Yorumlarda belirtmeniz yeterli. Sağ tarafta gördüğünüz bina İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi. Hemen karşısında bir patika yolu yer alıyor. Ormanın hemen içerisinden geçen bu patika yolunu takip ederek Kütük Ev'e ulaşıyoruz. Bu yol ormanın içinde huzurlu bir geçit gibi. Fotoğraf çekmeden geçmek mümkün değil. Her adımda ayrı bir güzellik, ayrı bir detay var.
Burada Gölköy manzarası eşliğinde çay ve kahve içebilir, doğanın tadını çıkarırken yemek yiyebilirsiniz. Gölköy kampüsünün hemen yanında yer alan ve doğa severler için harika bir dinlenme alanı. Kapanışı sevgili İzzet Baysal'ın sözüyle yapacağım. Sözle iyilik güven yaratır, düşünceyle iyilik derinlik yaratır, vermekle iyilik sevgi yaratır.
Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın.